Evet hayatım merhaba. Bugün seninle poke bowl yapacağız. Bunun da sebebini biliyorsun. Bir tane kendini bilmezin çıkıp da vay efendim poke bowl şeytan icadıdır, kadın icadıdır bir takım yersiz söylemleri neticesinde bugün böyle bir yemek yapmaya karar verdim. Şimdi önce poke bowl için ne lazım? Pirinç. Pirinçten ne yapacağız? Pilav. Bu yemek pilav yapmayı bilmeyenlerin yemeği. Öyle diyebiliriz açıkçası. Biz burada tane tane bir pilav aramıyoruz. Biz burada lapa bir pilav arıyoruz. Bunun için de ne lazım bize? Şöyle şuraya doğru çevireyim. Tenceremiz burada. Basmati pirinci lazım. Bu iş için en uygun pirinç zaten tarifinde de bu var. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi biz bu pilavı nasıl yapacağız? Normal pilav yapar gibi yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle tavamız ısınıyor. Tavamız dediğimde işte tencere. Öyle geniş pilav tencerelerine falan ihtiyacımız yok. Zaten lapa bir pilav yapacağız. Şöyle sahan tencere arası ara bir form bir şeyim var. Yani yayvan da aynı zamanda. Onu kullanacağım. Şöyle bir tahta kaşığın yarısından biraz fazla tereyağı. Yağımız kızacak şimdi. Kızsın bakalım. Vay efendim. <clears throat> Bol seven, yiyen kadınmış da bilmem neymiş de. Ya kardeşim ya. Şimdi ben gösteririm, görürsün kadını erkeği. Ha bunu da sanki şey gibi oldu şimdi, böyle kadınlı bir hakaret adletmişim gibi oldu. Hayır, kesinlikle öyle değil. Tamamen bu yavşağa sinirlendiğim için. Sen niye böyle şey üzerinden, cinsiyet üzerinden mutfak tahlili yapıyorsun ya sen? Kim köpeği bir de linçlemedim demiş. E linçlenirsin tabii o. Boş herif ya. Akşam akşam sinirlerimiz bozuluyor. Şunu açacağım da nasıl açacağım? Evet. Şimdi sen pilav için bir ölçü falan beklersin. Normal. Normal insanlar bekler zaten. Ama ben normal miyim? Değilim. Neden? Çünkü elimde su bardağım yok. O yüzden ölçüleri viski bardağı üzerinden vereceğim.
Şimdi ben tabii kendime göre yaptığım için şöyle bir viski bardağı. Bunun yarısı yeter herhalde ya. Değil mi? Çok da abartmayalım yani. Hadi yarısından bir parmak fazla diyelim. Yağımız kızdı. Biraz altını kısalım. Orta üst sıcaklığı aldım. Şöyle yarısından biraz fazla bir viski bardağının. Pirincimizi döküyoruz. Pirinci bu şekilde bir şey yapacağız. Kavuracağız. 3-5 dakika. O sebepten dolayı hatta ocağımızı ortaya alalım. Yanmasın pirinçlerimiz. Şöyle güzel güzel kavrulsunlar bunlar. Bunlar burada kavrulurken biz ne yapacağız? Poke Bowl'un içeriğini hazırlayacağız. Onu da seni şöyle çeviriyorum buradan. Şimdi bir adet avokadomuz var. Faydalı bir artık meyve denir herhalde. Olgunlaşmış. Bak böyle rengi bu olacak. Şöyle de biraz yaptığın zaman olduğu zaman demektir ki bu olmuş bir avokado kendisi. Şöyle açıyoruz içini. Anam. Ay topu fırladı. Tabii ki topu değil. Cahil cahil konuşmayalım. Kendisi çekirdeği. Şöyle bir tatlı kaşığı yardımıyla şu şekilde avokadomuzun şöyle kabuğundan çık diye sıyırıyoruz. Bak ne kadar kolay. Neden? Çünkü olgunlaşmış bir avokado. Olgunlaşmamış olsaydı ne yapardı? Bir kere yerli yersiz trip atardı. Olgunlaşmamış bir insan gibi. Onun haricinde de böyle kolayca ayrılmazdı kabuğundan. Evet. Böyle gayet içinden ayrıldı. Şimdi bunu ince ince şöyle dilimliyoruz. Zaten çok yumuşak, hani şunu tahta bıçakla bile şey yaparsın, kesersin, böyle şef bıçağına falan ihtiyaç yok. Şöyle doğruyoruz. Şunu şöyle ortadan. Evet, avokadomuzu doğradık. Şimdi başka ne koyacağım? Ben somon aldım. Füme somon tercih ettim. Bunu tavuklu da yapabilirsin. Ondan sonra karidesli de yapabilirsin. Etlisini duymadım. Ama ton balıklısı var, gördüm.
Bu tarz varyasyonları var işte, hangisinin canın çekerse, senin muhtemelen hepsinin canını çekecek zaten de. Yani sıradan buraya gelene kadar kendin yaparsın. Buraya geldikten sonra da zaten ben o konuda sana yardımcı olacağım. Şimdi şöyle pirincimize geri dönecek olursak, bak böyle bir renk aldı hafiften. Gördün, kavruldu. Şimdi buna suyumuzu basacağız. Altını açıyoruz. Köklüyoruz alevi. Ondan sonra önceden hızlı ısıttığımız suyumuzu ekliyoruz. Gördüğün gibi ölçü mölçü suda gerek yok. Ne yapacaksın? Ölçüyü çünkü. Lapa bir pilavın peşindeyiz. Lapa. Pirinci şöyle 3 parmak kadar geçecek gibi bir su ekledik. Şöyle tuzunu da verelim. Bu arkadaş burada kaynayacak. Ondan sonra geri dönelim bu tarafa. Yaklaşık 12-13 dakika kaynamasını öngörüyorum ben. Şimdi geldik buraya. Şimdi burada nelerim var? Acı biberlerim var, süs biberlerim var. Bunları jalapeno da koyuyorlar. Ben evde bu vardı. Bunu koymayı tercih ettim. Ondan sonra şunları ufak şöyle şu şekilde boyuna keseceğim. Yemesi kolay olsun bir. İkincisi, koca biberi bir kere de yutmayalım. Daha homojen dağılsın bowl'umuzda. Şöyle biberleri de bu şekilde hazırladık. Şimdi şu şeyi de açalım. Somonları da açalım. Bir elimizi yıkayalım. Elimiz biberlendi. Yani adam sana mı kaldı ya? Sen kimin ne yiyeceğini? Allah Allah. Vasat herif, senin fikrinin ne önemi var? Sen vasat bile değilsin. Vasat altısın. Bunu kesin bir sevgilisi falan tutturmuştur. Beni bowl yemeye götür diye. Ondan sonra kız da terk etmiştir bunu. Bu da bowl'a düşman olmuş. Lavuk. Ya bunun açınız demişsiniz de kardeşim açamıyorum ben ya. Şöyle pakete bıçak vasıtasıyla girişmeyi tercih ettim. Şöyle çıkartalım.
Evet, somonumuz bu şekilde. Bu zaten böyle yaprak yaprak hazır kesilmiş durumda. Çok da güzel kokuyor. Ha, sebze tahtamı ayıracaktım ya. Bak unuttum. Özür dilerim. Ama bir dahakine ayırayım. Şimdi somonlarımızı, hadi artık şunu şöyle yapayım bari. Şöyle jülyen jülyen kesiyorum. Şu şekilde. Yani istersen küp küp kes, nasıl istersen, ben böyle uygun gördüm. Kendim için böyle rahat yiyeceğimi düşündüm. Daha küçük parçalar isteyebilirsin, daha büyük parçalar isteyebilirsin. Burası özgür bir ülke sonuçta. Yani milletin somonuna da karışacak değiliz. Ha, malum şahıs aklına gelse, yeri gelse ona da karışır ya, neyse şimdi. Gerek yok. Evet. Ne kınlardan oldu bu kan? Ötükende yanan ottan, taygalarda, bozkırlarda, göktengri yoldaş yoluma. Evet, bayağı da somonumuz var gördüğün gibi. Şimdi bir diğer önemli bileşenimiz, hemen elimizi yıkıyoruz. Buna acılı mayonez çok yakışıyor. Hatta sarımsaklı acılı mayonez güzel oluyor. Şu an sarımsak yani dövmeye üşendiğim için yapmayacağım. Ama acı bir sos aldım. Ne kadar acı bilmiyorum, onu test edeceğim. Şöyle küçük bir kasede acılı mayonez yapacağım. Onu da ekleyeceğim bowl'un üzerine. Şöyle. Çok da değil. Bu kadar yeter. Yani şöyle çok abartı koymadım. Şimdi bakalım, bu vatandaşı bir koruma şeyi falan vardır muhtemelen. Varmış. Onu açalım. Bakalım. Şöyle şuradan acısına bakacağım. Oh. <clears throat> Gayet iyi ve lezzetli. <clears throat> Güzelmiş, hoşuma gitti. İçine acı ekledim. Ondan sonra şu kaşığı da her şey kullandım ama bowl'un mantığı olduğu için şöyle karıştırdım acıyla mayonezi. İçine de şu şeyden acı biber turşusunun suyundan şu tatlı kaşığın ucuyla ekledim. Hem biraz kıvamını açsın, hem ufak bir ekşilik katacaktır.
Turşu suyu o açıdan kıymetli. Şöyle şunları kaldıralım. Pirincimiz de pişmek üzere dersem yalan olur. Hiç de üzere değil. Daha çok var. Haşlanmış mısır, bunu normal hiçbir işlemden geçirmeden kullanacağız. Sadece süzeceğim onu. Çünkü konserve yani tadı şey olabiliyor. Biraz değişik oluyor. Ben süzüp bir suyun altından geçirip kullanmayı tercih ediyorum. Hatta aklıma gelen bir şey, bu mısırı direkt olarak hali hazırda haşlanmış bir mısır ama pirinci yani pilav pişerken içine ekleyebilirim diye düşündüm. Bilmiyorum, yapsam mı yapmasam mı emin değilim ama hani bence kötü olmaz çünkü mısırı ayrı koyduğun zaman yani bir aroması da yok, pişirmiyoruz falan da mısırı şey olacak, biraz yavan kalacak. Zaten karıştırmak isteyeceğiz. O yüzden ben pilavımın içine ekliyorum bu şekilde. Pişerken mısırlarla beraber pişsin. Tabii soğuk olduğu için şu an kaynaması durdu pilavın bir süre. İçine biraz daha su ekleyeceğim çünkü çekmiş suyunu. Şöyle göstereyim sana da. Yani bayağı yüzeye kadar gelmiş. Şöyle biraz daha sıcak su ekleyeceğim üzerine. Bu şekilde artık bunu hiç ellemeden şöyle bir iyice karıştıralım. Mısırlar, pirinçler karışsın birbirlerine. Hiç ellemeden bunun istediğimiz kıvama gelene kadar pişmesini bekleyeceğim. O zamana kadar, yani bowl'umuzu hazırlamaya başlayana kadar videoyu durduruyorum. Evet hayatım, tekrar selam. Pilavımız pişti. Şimdi bowl'u yapmak için önce neye ihtiyacımız var? Öncelikle bowl'a ihtiyacımız var. Bir adet bowl. Tabi bu bayağı büyük bir bowl ama olsun. <clears throat> Şimdi önce şu pilavımızın da şeklini göstereyim. Şu şekilde oldu. Şu soğuk yere alayım artık, dibi yapışmasın. Şu şekilde bayağı lapa bir pilav bu yani. Bir şey yok. Şimdi <clears throat> önce tabanı pilavımızı koyuyorum bowl'a.
Kaseye iyice yaydırmak lazım. Ben bunu bir kişilik niyetiyle koydum ama iki kişilik oldu bu. Pilav yapacak bir şey yok. İki kişilik olsun, bir şey olmaz. Şöyle dibine ekledik. Şimdi <clears throat> yanlarına garnitürlerimizi ekliyoruz. Bunlar avokadolarımız. Öncelikle onları ekleyelim. Şöyle, şöyle. Ray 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 ray. <clears throat> Kazmanın inadına bol yaptık. Neyse, güzel oldu. Onun yanına şöyle biberleri ekliyorum. Ondan sonra onun yanına ben biraz ceviz ekleyeceğim. Yani farklı farklı şeyler var. Taco koyan bile var ama ben cevizin yakışacağını düşünüyorum. Faydalı yağlar açısından zengin bir yemek oldu. Tereyağı hariç. Ondan sonra ortasına da şöyle somonlarımızı ekleyeceğim. Şöyle güzelce ekleyelim. Dayılardan dolap. Şöyle şöyle yaptık. Evet. Şimdi en sonda hazırladığımız acılı mayonezi üzerinden şöyle gezdireceğiz. Vallahi çok güzel gözüküyor. Yanına bir de soya sosu aldım. Çok tuzlu bir şey, benim tuz tüketmemem lazım. Çok az. Yani tadını alacak kadar kullanacağım ben. Zaten tuz sağlığa zararlı.
Son hali budur. Bunu böyle çevireceğime niye Laz gibi davranıyorsam. Dün kendilerinden bahsettim ya. Hemen baktım. Kötü etkiledi beni. Şunu kaldırmak daha kolay. Final bu şekildedir. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.